Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Mami Garaj'ın yapmış olduğu Tofaş Doğan SLX modunu deneyeceğiz. Araba dıştan gördüğümüz gibi çok güzel duruyor bence. Ve birçok özelliği var, ekstraları var yani arabanın. Mesela şöyle göstereyim. İlk düşen tıkları air koymuşlar. Buradan böyle kaldırabiliyoruz. Böyle indirebiliyoruz. Ondan sonra buraya Amerikan Park koymuşlar. Gayet hoş duruyor. Jantlar da değişiyor. Bir sonraki jant BBS sanırım. Evet, BBS. Ama ben böyle bu tarz daha çok beğendiğim için böyle kullanacağım. İçindeki böyle şu ekstralar falan var. Bunları da kapatıp açabiliyorsunuz şuradan. Bunlar işte şey olsun, arka perde olsun, anten olsun, bunlar eklenmiş. İsterseniz açıp kapatabilirsiniz böyle. Ama açık dursun, ben böyle sevdim. Arabayı şöyle bir etrafında döneyim isterseniz. Araba gayet hoş duruyor. Ben beğendim. Bir de size şöyle bir egzoz dinleteyim. Egzoz da idare eder diyelim ya. Bir alev atmasaymış daha iyi olabilirmiş bence. O zaman şimdi bir sürüşe geçelim artık. Trafikler kaza yapmış hemen orada. Dörtleri falan da çalışıyor böyle. Gayet hoş, güzel araba olmuş. Yapanların eline koluna sağlık. Açıklamaya Mami Garaj'ın Discord linkini bırakacağım arkadaşlar. Oradan arabanın linkine ulaşabilirsiniz. Ya da sormak istediğiniz veya araba geliştirmeye açık olduğu için şu an herhalde daha sanırım. İsteklerinizi orada söyleyebilirsiniz. Bu arada şu anki grafik paketim satılık. Yani direkt AnyDesk üzerinden sizin bilgisayarınıza bağlanıp kurulum yapıyorum. Bu hale getirip zaten çıkıyor. Trafik aracına bak.
Grafik paketi de satın almak isterseniz bana özelden yazmayı unutmayın. Discord'dan ama. Yani videoyu izleyenler şu an like atıp abone olurlarsa çok sevinirim. Çünkü kanal biraz daha öne çıkması lazım artık. Bir de ne kadar çok like atarsanız, yorum yaparsanız o kadar çok video atmaya başlayacağım. Zaten Discord'da da gelirseniz bazı sorunlarınız olsun, sormak istediğiniz şeylere yardımcı olmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Biraz susalım, arabayı test edelim. Görüyor musun? Trafik aracı ne yapıyor? Maganda bunlar, maganda. Çoğu kişi direksiyon ayarımı soruyor. Onu da YouTube'da paylaştım zaten arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Arabanın sürüşü de gayet zevkli. Tam böyle sekiyor, tam tofaş stili. Çekmiyor araba. Biraz da içinden sürelim. Araba böyle sekmesi çok iyi ya bence. Bir de çoğu kişi arkadaşlar bu arabanın içindeki bu hareketi falan soruyorlar. Böyle sekme olsun, sağa sola drift atarken dönüş olsun. Onun için benim Discord'da ayarlarım kısmında NetFX SS'ini attım benim ayarları. Onu kendi NetFX'ine uyarlayabilirsiniz. Bir de benden yapmamı istediğiniz araçlar olsun ya da şu map'te şunu yap ya da video fikri olarak bana Discord'dan yazabilirsiniz ya da yorumlara şu an yazabilirsiniz. Yorumlara her zaman dönüş yapıyorum elimden geldiğince.
Bir de ben artık Lane Hunter sunucusunda takılıyorum genelde. Orada genellikle sesli oluyorum arkadaşlar. Oraya gelebilirsiniz. Benim Discord'un partnerler kısmında onların linkleri var, Discord'ları. Hem hata gibi sorunlarınızda yardımcı oluyorlar destek ekibine yazdığınızda. Yol bitti. Çok çabuk bitti bu yol ya. Niye böyleyse anlamadım. Araba nasıl sekiyor? Bir de şu an benim mikrofonum olmadığı için telefonun mikrofonundan ses kaydı alıyor. O yüzden sesim biraz kötü çıkabilir. Kusura bakmayın. Bir de böyle sesli videolar mı gelsin yoksa müzikli videolar mı daha iyi? Onu yorumlarda yazarsanız sevinirim çünkü karar veremiyorum. Bazıları diyor ki böyle konuşarak video çek. Bazıları da diyor ki müzikli çek daha iyi oluyor diyorlar. Buna siz karar verin. Yoğunluk hangisine karar verirse o öyle yapmayı planlıyor. Bu arada arabanın sesi uyumuş bence. Gerçekçi duruyor. Ne yapıyor bu manyak? Bir boş bir alan bulursam bir sıfır çizelim ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Daha yeni oyun dondu bir anda, anlamadım. Bazen böyle mallıklar yapabiliyor oyun ya. Bir de artık hava çok sıcak oldu. Bilgisayarlar da ısındığı için böyle problemler olabiliyor bazen. Burada bir sıfır çizelim. İşte bak. Burayı niye kapatır ki? Bir map sahibi neden burayı kapatır ki anlamıyorum. Orası bir çıkış. Burayı niye kapatıyor? Bu arada yakında yayınlar açmayı düşünüyorum. TikTok olsun, YouTube olsun canlı yayınlar açacağım. Şu an çözmeye çalışıyorum programı. Birkaç ayar yapıyorum. Onları çözdükten sonra yayınlara başlayacağım. Böyle yayınlara da katılırsanız çok sevinirim. İyi olur bence. Bir de ara ara böyle etkinlikler düzenliyoruz biz sunucularla bazen. Mesela en çok girdiğim sunucular benim Angel Breakers, bir de Lane Hunter sunucusu. Arada bir de NGG'ye giriyorum. Orada ekiple gazlıyoruz. İşte mesela bugün akşam bir etkinlik var Angel Breakers'ta. Oraya gelebilirsiniz isterseniz.
Biraz deli sürelim. Neyse bak, bu trafiğin böyle yapmasına çok sinir oluyorum yani. Düz yolda nasıl kaza yapabilirsin ki? Soldaki manzara çok iyi. Bir de bir arkadaş şeyi soruyordu. Abi şey işte oyuna yeni başlayanlar için ayar videosu çek. Nasıl kurulum yapılır filan. O da aklımda, çekeceğim inşallah. Mesela 2'de sarmıyor, anlamadım. 2'de de sarsaymış iyi olurmuş. Ama Tofaş bu yani, biraz beklememek lazım. Kornasına bakalım, hiç kornasına bakmadım. Yani düz kornaymış. Yavaş geldi. Map güzel de biraz küçükmüş ya. Ben biraz daha büyük map zannettim burayı. Polislerin önünde bir yandıralım ya. Arkadaşlar lütfen like atmayı unutmayın. Like'lar bizim için çok önemli bu arada. Bu aralar çok sık video atmaya başladım fark ettiyseniz. Böyle de devam edecek.
Burası da kapalıdır kesin. Video bu kadardı arkadaşlar. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Açıklamaya aracın linki için Discord'larını bırakırım. Oradan indirebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Hold up.
Oh, come on.
Subscribe now.
Do it! Just do it!
Let's go.